Tecrübe demek.
Başkanım, herkesin şeyi de başkanım.
Burada değil mi? Aslan gibi görünüyor. Hadi bir poz verelim. Bravo.
Tamam. Evet, İstanbul'da başlıyoruz. Lahmacunla devam edeceğiz.
Evet, acının en 10, 9, 8, 2, 1. Kaşıkları bırakalım. Bırakalım kaşıkları. Evet, alkışlıyoruz öncelikle. Evet, öncelikle alkışlıyoruz. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi İsot Yeme Yarışması.
Şu anda konuşacak hiç halim yok yani. Beni zorlandırmayın.
Zorladı mı size? Rakipler sizi zorladı mı?
Rakipler çok zayıftı. Çok zayıf rakipler, zayıf.
İsot koyuyoruz. Evet. Acının en tatlı hali. Evet, 1,5 dakika içinde en fazla lahmacunu yiyen yarışmacımız yarışmayı kazanacak. 25 saniye oldu şu anda. 25 saniye oldu.
Evet, birinci piyasaya çıktı.
18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bırakalım lahmacunları. Evet, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi lahmacun yeme yarışmasını Yüksel Bey kazandı.
İsmim Yüksel Gökçe. Buraya gezmeye gelmiştim. Aslen Trakyalıyım ama Şanlıurfalı dostlarım çok. Hepsini çok seviyorum. Hepsi canı gönülden dost arkadaşlardır. Burada nacizane yarışmaya katıldım. Birinci oldum. Urfa'yı buraya getirdik ama bütün herkesi, bütün İstanbul'u önce buraya 9-12 Haziran tarihlerinde, daha sonra Urfa'ya bekliyoruz.
Lahmacun yeme yarışmasında nasıl birinci oldunuz?
3 tane yiyebildim ama ben lahmacunu çok seviyorum. Gurur duyuyorum.
Yediğiniz için değil mi?
Evet.
Tamam. Şunu böyle tutalım. Bir fotoğraf da alalım. Buradayız Sayın Valim. Şanlıurfa'yı İstanbul'a getirdik. Çok zaman Şanlıurfa'yı İzmir'e, Ankara'ya, İstanbul'a, Antalya'ya getirdik. Bu programlar çok böyle ilgi gördü ama şimdi daha büyüyerek devam ediyor. Urfa son zamanlarda çok değişti, çok güzelleşti, daha da güzelleşecek. Ama Urfa'nın bir kültür derinliği var, müzik derinliği var ve yine bir edebiyat derinliği var. Urfa kültür şehri, müzik şehri, gastronomi lezzet şehri, Urfa peygamberler şehri, Urfa tarihin sıfır noktası. Burada medeniyetler kurulmuş, medeniyetler kesişmiş. Birçok kültür, birçok medeniyet buraya birçok özelliğini bırakıp ve orada neşi neva bulmuş ve yine Göbeklitepe ile birlikte sırlar ve gizemler şehri Şanlıurfa. Bu sırları keşfetmek için, bu gizemi görmek için muhakkak insanların gelip Şanlıurfa'ya uğraması gerekiyor.
Urfalıyım ama ezelden.
Gurur verici. Kendi evim yani kendi memleketime gelmiş gibi yerim. Herkese selam olsun. O kadar güzel bir memleket ki gidemiyoruz ama en azından onu yaşamış olduk. O atmosferi yaşıyoruz. Çok güzel.
Bugün burada Urfa'mızın güreşini tanıtıyoruz. Valla çok yoğun bir ilgi var. Yani Urfa güreşi bugün yani rekora gidiyor diyebilirim. Yani çok yoğun bir ilgi var. Evet. Ağziyaret köyünde Zeynel Abidin Beyazgül Başkanımız sayesinde sağ olsun bize yardımcı oldular, yerimizi yaptılar güreşler için ve bizi buraya getirdiler kendileri. Başkanımıza teşekkür ediyoruz bunun hakkında. Urfa'mıza özgü bir ırktır. Yani sıcağa dayanıklı. Bizim Urfa yöremizin yani burada adapte olan en iyi köpeklerden birisidir yani. Urfa'ya özgü bir köpek yani.
Çok farklı bir duygu. Sanki şu an Şanlıurfa'daymış gibi hissettirdi bana. Uzun süredir zaten Şanlıurfa'ya gidemiyordum. Benim için bir hasret gidermek gibi bir şey oldu. Çok memnun kaldım.
Arkadaşlar, değerli basın mensupları, eğer sahneyi boşaltırsanız bize çok teşekkür ederim. Zaten burada kendisi.
Milletvekillerim konuşacak. Ben bir şey istirham edecektim. Tabii unuttuk, kafa gitti.
Önce Urfalı olmaktan iftihar ediyorum. Burada olmaktan şeref duyuyorum. Sayın Valim, Sayın Milletvekilleri ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ilçe başkanlarımıza şeref verdiniz, milletvekillerimize hoş geldiniz diyorum. Burada olmaktan hakikaten çok mutluyum. Çünkü ilk defa böyle bir şey yapılıyor burada. Bundan sonra bir de önümüzdeki sene sazımızdan sözümüzden geleceğiz. Öyle tek otu çift otu yok. Biraz masrafım olacak ama olsun, lanet gelsin. Urfa'ya feda olsun, Urfa'ya feda, her şey feda.
Sen siye gel, sen siye. Sayın Valim ve Sayın Başkanım, Belediye Başkanım, haklarını bana verdiler konuşma. Kara köprü narlı
Büyük sanatçımız İbrahim Tatlıses burada teşrif ettiler. Kendisine teşekkür ediyorum. Aslında o yıllar öncesinden Urfa'yı çok güzel tanıttı. Ve bugün Urfa'da otellerimizde yer bulunmamakta. Ziyaretçilerimiz akın akın gelmekte. Ben huzurlarınızda büyük sanatçımız, Şanlıurfa'nın medarı iftiharı İbrahim Tatlıses hemşehrimize bir defa daha teşekkür ediyorum. Efendim, Urfa derinliği olan bir şehir, acıdan tatlının kardeş olduğu bir şehir, ateşin suya dönüştüğü bir şehir, semalarında güvercinlerin takla attığı bir şehir, derinliği olan bir şehir, tarihin sıfır noktası olan bir şehir, Peygamberler şehri, açık hava müzesi. Urfa buradan ancak özet olarak tanınır ama Urfa'yı gerçekten tanımak isteyen Urfa'ya gelsin diyorum.
Urfa gerçekten potansiyel çok yüksek bir şehir. Ben 20 gündür burada görev yapıyorum. Bu 20 günlük zaman içerisinde şunu gördüm ki hakikaten Doğu ve Güneydoğu Anadolu değil, Türkiye'nin özellikle turizmde ve tarımda adeta bir cazibe merkezi olacağına inancım ziyadesiyle artıyor.
Şanlıurfa'nın tanıtım programında ortaya bu gayreti koyan, bu çabayı koyan herkese, organizasyon heyetine, Şanlıurfa Dayanışma Vakfı'na ve onların yönetim kuruluna hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Şanlıurfa, Hazreti İbrahim'in bereketiyle, Hazreti Eyüp'ün sabrıyla, Halil-i Rahman'ıyla, Harran kümbet evleriyle, Halfeti saklı cennetiyle, Takoran Vadisi'yle, Soğmatar'la, Şuayb şehriyle, Karacadağ'ıyla, Karaylı kaplıcalarıyla ve 12 bin yıl öncesine giden Göbekli Tepesi'yle bir marka şehir.
Orhan Kırıkçı Başkanım ve diğer belediye başkanlarına tek tek görüştüm. Hepsi bu olaya sahip çıktı. Başta Halil Peltek Başkanım da bana baktığına göre onu da unutmayayım.
Ve bu projenin Büyükşehir safında, nasıl diyeyim, ben ona başkanım demiyorum artık, kardeşim dediğimiz Akkuş Başkan, Allah senden razı olsun bize bu imkanı verdiğiniz için. Değerli hemşehrilerim, 20 yıldır ilk defa bugünü yapıyoruz, bugünü yaşıyoruz. Kısmet bu güneymiş, banaymış.
Evet. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Güzel, dolu dolu Şanlıurfa günlerini dua ve temennimizle hep birlikte ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun.